Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip Erdoğan. Neden? Yaptığı işler ortada olduğu için. Her şey görünüyor yani. Bugün CHP'ye oy verip de yani şehit anaların ananın yüzlerine nasıl bakacak o insanlar? Meral Akşener var mesela. Yani var insanoğulları var ama hepsi toplanmış Recep Tayyip Erdoğan'ı yıkmak için uğraşıyorlar.
Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tabii ki AK Parti'ye veririz. Başka parti var mı? AK Parti'den başka parti mi var? Adamların yaptığı hizmetler hep gözün önünde. Bunu millet görmüyorsa demek ki millette bir şey vardır yani. Ya bu yapılan işlemleri, işleri, yolları, tramvayları, SİHA'ları, İHA'ları bu millet görmüyorsa başka ben bu millete ne diyeyim ben? AK Parti'den başka parti var mı? Öbürlerine çok şey söylerim de söylemeyin, boş ver kalsın.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye verirdim. Vallahi bundan 20-25 sene öncesine bakıyorum. Buradaki meydanın düzenlemesine bak en azından. Araçlara bakak. Yapılan binalara bakak. Neye bakarsak bakak her şeyde ileri gittik çok şükür ülke olarak. Ve bir de reisin duruşu var. Yani dünyaya res çekmesi var. Bu bizim için her şeye değer. Reis böyle durduğu sürece, yani kimsenin önünde eğilmediği sürece biz de onun arkasında olacağız inşallah her zaman.
Kayseri'deki mevcut belediye başkanlarından memnun musunuz?
Vallahi pek memnun değiliz. İnşallah daha iyi olurlar. Umudumuz o yönde. Veya değişim şart. Yani bir süre sonra insanlar da koltuk yüzünden yandaşlarını çevresine toplama durumları oluyor. İnşallah bunun önüne geçerler. Ne bileyim bunların müfettişler teftiş mi eder, ne yapar? Bir şekilde inşallah belediyeleri daha önceki, yani Özsaki'den önceki sistemde olabilir, Özsaki sistemde de olabilir. İnşallah o seviyeye tekrar çıkartırlar diye düşünüyorum.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
CHP'ye veririm. Neden? Şimdiye kadar AK Parti'ye verdim ben. AK Parti bize ihanet etti. Tamam. Ben emekliyim. Ben emekliyim. Yıllar yılı üçünen beşinen, üçünen beşinen. Bizi süründürdü, süründürdü.
Kayseri'deki mevcut belediye başkanlarından memnun musunuz?
Değilim.
Alo.
Değilim. Birbirlerine düşüyorlar baksana.
Ne Çınaraltı mı?
Sen yedin ben yedim diye.
Çınaraltı, Çınaraltı.
O kadar borcu bırakmış gitmiş Haseki, açıkladılar.
Ya çok ya belediye ya.
Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi şimdi sana bir şey söyleyeyim. Şu an için bundan sonra hükümet biraz düzenlemeler yaptı. Eğer bu şekil giderse oyumu veririm. Anlıyor musun? Ama şimdi bu Sayın Tayyip Erdoğan'ın suçu yok. Belediyelere çağrı yapıyorum. Çalışmalarında başarılarını temenni ederim. Belediye başkanlarımız çalışıyor. Ama biraz da şu fakir fukarayı düşünerek yani sandalyede koltukta oturmasınlar, bakkallara bir girsinler. Biraz alışverişlerimizi takip ederlerse daha iyi olur. Anlıyor musun? Ayrıyeten Melikgazi Belediye Başkanı ayrıyeten teşekkür ederim. Şehre başarılı çalıştı adam. Çalışıyor. Hükümete gelince Allah işlerini rast getirsin. Hayırlısı memleketin başına hayırlısı kimse o gelsin.
Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Benim vereceğim parti AK Parti, vazgeçilmez bir partidir bu. Sayın Cumhurbaşkanı dünya bu Türkiye'de yaptıkları şeyleri hiçbir lider yapmamış. Artı ecnebilerde sözü geçerli bir lider. Bunun gibi lideri biz bir daha göremeyiz. AK Parti gibi parti kadrosu çok muntazam bir kadro. Ben oyumu verirsem AK Parti'den vazgeçmem. Dünyada her şey yaptı. Köprüler yaptı, yollar yaptı. Ondan sonra çılgın projeyi çıkarttı, meydana yaptı. Ondan sonra havalanlarını yaptı. Ondan hep başbakanlık konutlarını yapıyor. Herkese veriyor, kira öder gibi ödüyorsun. Bundan iyi partiyi nereden göreceğiz biz? Kime vereceğiz? Allah daha başarılı etsin onları. Ben onlardan başka kimseye vermem. Hayırlı işler.
Peki Kayseri'deki mevcut belediye başkanlarından memnun musunuz?
Belediye başkanları daha iyi. Belediye başkanları çalışkan. Hiç bak bir tarafı sokak kar var mı? Her ihtiyacını görüyor Kayseri'nin.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip'e veririm ben şu anda. Neden? Çünkü adam çalışıyor ya. Çalışıyor yani. Gerçek diyorum, eminim yani. Çünkü adam yıllardan beri elinden gelen çabayı gösteriyor yani. Ben Turan Yıldız Sivaslıyım yani. Adamdan memnunum yani. Sıkıntı yok yani. Adaletten yana yani. Biraz ne bileyim. Başarı diliyorum yani.
Gele
Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Hiçbir partiye de vermem. Bak şurada git bir sürü dilenci. Kirasını ödeyemeyen, yemeğini yiyemeyen, açsız, kendini intihar eden bir ton insanlar. Kimin sayesinde bunlar?
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi abla biz şimdi ailecek komple yıllardır yani AK Parti'ye oy veriyoruz. Ben de mesela 3-4 tane oy kullandım. Hepsini AK Parti'ye verdim. Ama bu saatten sonra AK Parti'ye vermeyi düşünmüyorum. Çünkü cidden ülkeyi çok zor hale getirdi. Yani ben şu an 24 yaşındayım. Ne ev alabiliyorum, ne araba alabiliyorum, ne evlenebiliyorum yani. Sadece bekar halimle aldığım maaşta yani ay sonunu kendime zor getiriyorum. Yani ülke o kadar zor hale geldi ki yani bir paket sigaraya 25 lira para verir olduk biz. Benim mesela yurt dışında akrabalarım var, kuzenlerim var. Konuşuyoruz böyle bazen. Adam mesela orada kendi çalıştığı bir aylığıyla kendine bir araba alabiliyor. Ben burada yıl boyu da çalışsam, yani hiç yemeden çalışsam kendime doğru düzgün bir araba bile alamayacağım yani. Yani ya gençliği bitirdi ya. Yani ben geleceğimizi göremiyorum yani. O yüzden yani değiştirmek istiyorum ama şöyle bakınca da yani yerine gelecek doğru düzgün birini de göremiyorum. Hani bilmiyorum yani.
Kayseri'deki mevcut belediye başkanlarından memnun musunuz?
Ya Kayseri'nin belediye başkanlarından şöyle memnunum. Hani işte kar yağdı mesela ulaşımda olsun, şunda bunda olsun. Yani bizi sıkıntıya sokmuyorlar. Ama burada sonuçta AK Parti'de yani biz mesela destek amaçlı başvuruda falan bulunuyoruz. Çoğu şeyde bizi yani görmezden geliyorlar. Yani Kayseri'nin durumu da pek iç açıcı değil açıkçası.